Küçük bir Türk kızının destansı öyküsü. Annesi Umay Ana'dan el almış bir şaman. Babası görkemli bir İskit Kağanı. Umayça bütün internet kitap evlerinde. Türk çocukları için yazılmış ilk mitolojik roman. Umayça'nın sunduğu Özcan Purde ile Futbol Zamanı başlıyor.
İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbi Samsun'a selamlar, sevgiler. Bir pazar öğleden sonrası yine gündüz maçında SAMSUNSPOR Konya'da Konyaspor'u 3-1 mağlup ederek ilk 5'teki yerini sağlamlaştırdı ve artık hedefini daha yukarı koydu diye düşünüyorum. Şu anda önümde puan tablosu var. SAMSUNSPOR takımı deplasmanda 5 maçta 3 galibiyet 2 beraberlik almış ve yenilgi almamış. Yani ne kadar iyi bir deplasman takımı olduğunu Kayserispor maçından sonra tekrar Konyaspor maçında bize gösterdi. Bunu iç saha performansına zaten taşıyabilseydi belki de bugün ilk üçün içinde rahatlıkla yer alıp orada bir zirve mücadelesi bile verebilirdi. O kadar önemli ve iyi bir kadrosu var Samsunspor'un. Maç tabii bence Premier Lig'in maçı gibi bir maç oldu. Gerçekten müthiş bir mücadele, müthiş ataklar, savunmaların orta alanın çok rahat geçildiği, savunmaların iki takım adına çok hata yaptığı bir Süper Lig maçı seyrettik. Ya keyifli, zevkli bir maç oldu. Seyre değer bir maç oldu. Yani golcüler veya pozisyona giren oyuncular diyelim, bu pozisyonlarda isabetli şut ve pozisyon becerisi olsaydı inanın karşılaşma 7-5 gibi, 8-6 gibi absürt bir sonuçla da neticelenebilirdi. 3-1 biten bir karşılaşma. Baktığımız zaman farklı bir skor. 3-1'de farklı bir skor sayılır. 3-0'dan sonra 3-1'e gelen bir karşılaşma. Rahat bir maç gibi durabilir ama gerçekten çok zor bir maç oldu SAMSUNSPOR adına. Yani Konyaspor takımı 3-1 yenilmesine rağmen ben Konyaspor takımının verdiği mücadeleyi, oynadığı oyunu beğendim ama tabii karşısındaki takım SAMSUNSPOR güçlü bir takım. Samsunspor'a karşı oynamak hiç de kolay değil ve 15 dakikada gelen 2 gol. Yani 15 dakikada belki de SAMSUNSPOR işini bitirdi ve ondan sonra zorluk yaşamaya başladı.
İlk 15 dakika işte Musamba'nın atağa attığı gol, Celil'in yaptığı asist ki o bölümde Celil'in oynadığı iyi futbol, arkaya yaptığı koşular. Celil o asisti yapana kadar kendini belli etmişti zaten. Yani 3-4 tane savunma arkası koşusu yaptı ve orada ya asist ya gol katkısı verebileceğini gösterdi ve asistini yaptı. Ondan sonra SAMSUNSPOR devre bitene kadar çok müthiş zorluklar yaşadı. Pozisyon verdi, baskı yedi, alanından çıkamadı. Yani alıştığımız bir SAMSUNSPOR oyunu değildi. Ama burada da devreye müthiş kaleci Okan çıktı. Yani hele yaptığı bir kurtarış var 38. dakikada. İnanılmaz Zeki'nin yaptığı bir hatayı orada pozisyon olarak Konyaspor kullandı ama o kafa topunu müthiş şekilde çıkarttı. Dönen topa da bir müdahale yaparak ne kadar çevik ve iyi bir kaleci olduğunu gösterdi. Arkadaşlarına da bir sitem etmiştir belki de. Zorla gol yedirttirdiler. O merkezdeki bugün Şatka, Van Dongelen tandemi çok da uyumlu değildi. Orada pozisyon hatası yaparken gördük ki bu sezon başından beri alıştığımız bir şey değil. Ve bu yaptıkları pozisyon hatalarıyla Konyaspor'un birçok net pozisyona girmesine neden oldular bu iki oyuncu. Ama orada Okan devreye girdi ve takımı ayakta tuttu. Hatta bugün Zeki ile Thomasson da çok arkasına adam kaçırdılar. Rahat çalımlar yediler. Yani orada da bir sıkıntının oluştuğunu gördük. Ama topu da kazandıktan sonra oyuna çok iyi çıkan, bilhassa ikinci yarı, ilk yarı devre bitene kadar bu zorluğu yaşadı. Ama ikinci devre 3-1'den sonra çok rahat geçiş hücumları yaptı SAMSUNSPOR. Mendes oyuna girdikten sonra etkili oldu bana göre. 3 net gol pozisyonuna girdi. Biraz doğru vuruşlar yapabilseydi belki de 1 veya 2 gol kaydına bile rahatlıkla sahip olabilecekti. Yani ilk maça iyi başlayan SAMSUNSPOR devreye kadar oyunu kötü bitirdi. Ama ikinci yarı çok daha böyle ilk yarıdan şey almış, yani ilk yarıdan kendini bir ders almış şekilde ikinci yarıyı oynayan bir Samsunspor gördük. 3-1'den sonra da zaman zaman yine pozisyonlar verdi. Hava toplarında Muleka ve Umut Nayır'a birçok topu vurdurdu. Yani burada mutlaka bu galip bile gelsen bu galibiyetten mutlaka dersler çıkartması gerekir diye düşünüyorum ben Thomas Hoca'nın. Zeki'nin aksadığını gördük. Orta alanda Holse'nin çok devreye girmediğini gördük ki Holse bu maçlarda rahatlıkla gol yapabilecek kabiliyette, yetenekte bir oyuncu. Yalnız Şatka'ya da bir paragraf açmak lazım. Benim futbolda en sevdiğim stoper görüntüsünü verdi. Attığı golde ki golü kendi kalesine yazmışlar ama ben o gol, Şatka'nın golü, top kaleye doğru zaten gidiyordu. Şatka oyuna girip Şerif'le bir duvar pası yaptı. İşte ben stoperlerden beklediğim, yani bütün seyrettiğim stoperlerde beklediğim oyun şekli bu. Yani boş alan gördün oyuna. Arkanda yanındaki zaten çift ön libero ile oynuyorsun. Orada veya tek ön libero ile de oynasan sen oyuna çıktığın zaman o merkezi koruyacak bir oyuncu var. Önün boş, o alanı kullan, pas, yeteneğin var, pası ver. Duvar pasını kullandı işte ve koşuya devam etti, golü attı. Yani stoperler böyle yanındakine verip hiç pas hatası yapmamakla maçı bitirmemeleri lazım. Önde zaman zaman riske girip bu tür pozisyonlara girmeleri lazım. Şatka da bunu yaptı ve golünü de kaydetti. Thomasson'la Zeki'nin verdiği açıklardan bahsetmiştik. Yani Samsunspor takımı çok pozisyona girdi ama Samsunspor'un çok pozisyona girmesi kolay ama verdiği pozisyonlar olay olarak bakmak lazım. Çünkü Samsunspor takımı diğer seyrettiğimiz maçlarda bu kadar rakibe pozisyon ve alan veren bir takım değil. Bu galibiyetten yine her zaman söylüyorum, galibiyetlerden ders çıkartılmalı ve bu galibiyetten mutlaka Samsunspor takımı dersler çıkartmalı. Tabii Celil ile Thomasson'un çıkıp Yunus Emre ile Seferokovic'in girmesi yani bana biraz enteresan geldi. Orada Van Dongelen'i sol beke sokup Yunus Emre'yi 6 numaraya, Şatka'nın yanına da Seferokovic'i koydu. Bu da enteresan bir değişiklik oldu.
Aslında en büyük sıkıntı Zeki ile Tomasson'un hücum bölgelerine fazla çıkmaması, o ataklarda öne çıkmaması ve rakiplerden rahat çalım yemesi oldu. Baktığımız zaman istatistiklerde de Konyaspor'un üstünlüğünü görüyoruz. Toplu oynamada, şutta bilhassa 21 şuta müsaade etmek, yani burada biraz zaaf yarattı diye düşünüyorum. İşte ceza alanında topla buluşmalarda gene Konya'nın üstünlüğü var. Kornerlerde Konya'nın üstünlüğü var ama can alıcı yerde Samsun'un üstünlüğü var. Can alıcı yer neresi? Skor tabelası. Konyaspor 1, SAMSUNSPOR 3 yazıyor. Bunun üzerine de fazla konuşmak yanlış olur diye düşünüyorum. Futbol bir skor oyunu, sonuç oyunu. Bu sonuç oyununu da iyi yapabilen, deplasmanlarda bilhassa iyi yapabilen bir takım. İşte istatistiklerden bahsettik. 6 deplasmanda, 5 deplasmanda 3 galibiyet, 2 beraberlik. Müthiş. Mağlubiyeti yok. İşte bu futbola nereden baktığına bağlı. Ama bir fiziksel, mental olarak, fiziksel olarak bir perşembe günü oynanacak Malta takımıyla oynanacak maçın da bu futbolun maçın hikayesine girdiğini net şekilde görebiliyoruz. Oyuncular, yani antrenör ne kadar oynanan maçı düşünse de oyuncuların kafasında bir yerinde mutlaka Avrupa maçındaki oynanacak mücadele bir yerde bir soru işareti bırakıyor. Kendini oraya saklayabiliyorsun. Anlayabiliyorum oyuncuları. Gerçekten anlayabiliyorum. Yani Avrupa'da oynamak her zaman Avrupa'da oynama şansına sahip olamıyor biliyorsun. Bu da gayet doğal. Oyuncuların o konsantrasyonunu anlayabiliyorum. Konyaspor için bir iki söz söylersek, Konyaspor aslında iyi futbol oynadı, iyi mücadele etti. SAMSUNSPOR gibi güçlü bir takıma karşı elinden gelenin fazlasını da yaptı diyebiliriz. 0-2'den sonra bilhassa çok yüklendi, çok pozisyona girdi ama oyunu çevirecek golü bulamadı, golleri bulamadı. Kötü takım değil, benim gördüğüm kötü takım değil. Bilhassa iç sahada bayağı etkili ama karşısında da SAMSUNSPOR gibi deplasman kralı bir takım var. Aslında orada Teknik direktöre karşı yapılan istifa çağrıları için bu maç doğru maç değildi. Yani orada teknik direktör de takımı iyi hazırlamış, kazanmak üzerine bir plan kurmuş ve sürekli atak yapan, pozisyona girmeye çalışan, varını yoğunu ortaya koyan bir oyuncu topluluğu netice alamadı. Netice alamayınca da her zaman söylüyorum, programda da söyledim. Futbol bir netice oyunu ve bu tür protestolar oluyor. Tahminim Recep Hoca'nın bu karşılaşmada son maçı oldu. Ben Konya yöneticisi olsam Recep Hoca'yı göndermem. Umut var, bir takımı var. Ve futbol oynamaya, iyi futbol oynamaya, korokor futbol oynamaya çalışan bir takım var. Ama bu yeterli olmuyor. Kim Ho-jo diye de bir oyuncu vardı. Ona da bir paragraf açalım. Takımın en iyisiydi. 6 numara pozisyonda oynadı ve önünün çok açık olduğunu gördük. Yani müthiş bir futbol oynadı. Samsunspor'un güçlü orta sahası ve savunması karşısında atak yaptı, şut attı, pozisyona girdi, gol pozisyonu hazırladı, dribling yaptı, yapabilecek her şeyi yaptı ve bence oyunun kahramanlarından biriydi. Ama iyi oyun her zaman puanla karşılık bulmuyor ve Konyaspor'un bundan sonra işinin futbol olarak belki zor değil ama yönetimsel daha zor olabileceğini düşünüyorum. SAMSUNSPOR takımını tebrik ediyorum. Gerçekten iyi bir lig havasına daha da girecek gibi duruyor. Yani pozisyonunu daha yukarı çıkartma ihtimali var. Şu iç saha problemini çözerse ve iç sahada da eski etkinliğine dönebilmesi için seyirciye de ihtiyacının olduğunu düşünüyorum. Önündeki Malta maçı, Perşembe günü oynayacağı Malta maçında da dolu tribünlerde 3'te 3 yaparak 9 puana yükselerek ilk 24'te başlayan rüyanın ilk 8 iddiasıyla devam edeceğini tahmin ediyorum. Yani SAMSUNSPOR takımına taraftarının mutlaka sahip çıkması lazım. Çünkü rüya gibi 2-3 senedir rüya gibi, hatta geçen seneyle birlikte bu seneyi de sayarsak rüya gibi bir futbol atmosferi yaşatıyor taraftarına. O açıdan Taraftar mutlaka görevini yapıyor tabii. Gelen taraftarları ben maçlarda görüyorum. Gelen taraftar çok müthiş destek veriyor ama oyuncu da dolu tribünlerde daha iyi konsantre olur diye ben buradan bir mesaj vermek istiyorum. Bir futbol akşamının sonuna geldik. Buradan İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbi Samsun'a kucak dolusu sevgiler dileyerek sözlerime son veriyorum.